Cinsel arzularımdan kurtulamıyorum. Bu konuyla alakalı çok mesaj alıyoruz. Yani biraz üzecek belki ama abi babamı kötü şeyler izlerken gördüm birkaç defa. Engel olamıyorum. Yani bir şey de söyleyemiyorum. Ne yapmalıyım? Böyle ağır mesajlar alabiliyoruz. Veyahut abi ben hani 14 yaşındayım. İyice bu işin bağımlısı olmaya başladım. İş çığırından çıktı çıkacak. Ben kötü durumdayım ve kurtulamıyorum. Veyahut ya evliyim, eşimi de çok seviyorum. Hatta ve hatta çocuğum var. Buna rağmen ben bu olaylardan kurtulamıyorum. Geçenlerde bir araştırma yaptım. Dünya üzerinde en çok tıklanan 10 tane sitenin içerisinde 3 tane pornografik site var. Baksan sorsan kimse izlemiyor. Kim izliyor bunları? Dünyanın en çok izlenen 10 sitesinin arasında 3 tane. Bu ne demek? Google kadar tıklanıyor. YouTube kadar tıklanıyor. YouTube kadar tıklanıyor yani bu siteler. Herkesin yaşadığı fakat herkesin gizlediği. Ben yok, bende yok falan. Bu konuyu masaya yatırıp bu konuyu çözmemiz lazım. Ve emin olun bu videoda kesin çözüm önerileri sunacağız. Hiç merak etmeyin. Bu video önemli bir video. İnsanın belki de bütün hayatını bağlayan, bütün hayatını içine alan bir konu. Oraya gelmeden önce şunu konuşmamız lazım. Bu meselenin gerçekten zararları var mı? Gerçekten kurtulmak, hani gerçekten kurtulmamız gereken bir mesele mi bu yani? Bunun bir şeyi var mı yani? Tehlikesi var mı?
Kesinlikle var abi. Herkesin, yani bu işi yapanların yaşadığı temel bir problemi söyleyeyim sana. Bu işi yaptıktan sonra bir mutsuzluk oluyor. Ne?
Bir düşüş. Bir düşüş anı.
Bir düşüş oluyor, evet. Böyle bir hani o işi böyle zevkle yapıyor ama daha sonrasında ise mutsuz oluyor.
Bu işin müptelası olan insanların attığı mesajlar da var. Yani çok ağır durumda olanların attığı mesajlar da var. Adam şey diyor yani hayattan hiçbir lezzet alamıyorum artık diyor.
Evet abi, çünkü bizim abi vücudumuzda belli bir dopamin sistemi var. Hani buna mutluluk hormonu vesaire belli başlı isimler de takıyorlar. Mastürbasyonda bu dopamin sistemimiz abi bizim bayağı bir yükseğe vuruyor. Bayağı bir yükseğe vurduğu için kişi o an çok büyük zevk alıyor. Fakat beyin şu an sen çok fazla dopamin salgıladın, zarar göreceğim endişesinden dolayı sistemi kapatıyor. Dopamin salgılamamaya başlıyor ve kişi bundan sonra mutsuz olmaya başlıyor. Ve daha sonrasında sen normalde annenle muhabbet etmekten vesaire mutlu olurken böyle sürekli aşırıya kaçtığın için artık onun dışındaki şeyler de sana mutluluk vermeye başlıyor. Bu tıpkı uyuşturucu gibi.
Dopamini salgılatacak şey neyse ben ona bağlı oluyorum, bağımlı oluyorum gibi bir durum.
Evet, mastürbasyonda bu yüksek derecede olduğu için genelde ona daha çok bağımlı olunuyor. Ya da bir kötü görüntüler izlemekte bu yüksek derecelere vurduğu için
E tamam, dopamini salgılatıp mutlu olmasında ne gibi bir beis var? Ne gibi bir problem var yani?
fıtri değil, yaratılışa uygun değil. Bu sefer sen normalde mutlu olabileceğin şeyleri kaybediyorsun. Normalde mutlu olabileceğin şeyler var senin hayatta.
Bak normalde belki oturup Bir çay içmekten bile çok büyük bir lezzet alacakken alamıyorsun.
Evet, alamıyorsun.
Sebebi o hormonları artık farklı bir şeye geçirmişsin. Farklı bir,
Vücut farklı bir boyuta taşımışsın işi yani.
aynen, farklı bir boyuta taşımışsın.
Artık ona alışıyorsun. Sürekli böyle böyle yüksek yüksek salgılattığın için artık düşük şeyler sana nasıl mutlu etsin ki?
Bu sefer sağlam tepkiler verdirmek zorundasın vücuda ki o dopamin salgılansın ve mutlu olabilesin.
Bu sefer ne oluyor? Aşırıya kaçmalar başlıyor. Bir noktadan sonra o mastürbasyon seni kesmiyor. O izlediğin görüntüler seni kesmiyor. Daha farklı şeylere yöneliyorsun.
Psikolojik bunalımlar başlıyor. Niye?
Zinalar başlıyor, diğer şeyler başlıyor. Çok ileri boyuta taşıyanlar.
Evet.
Yoksa bu insanlar direkt öyle başlamadı ki. Hepsinin altında bu yoldan geçmek yatıyor. Yani bunun biz şu an zararlı olduğunu biliyoruz. Bir kere çalışan bir adam için de zararlı. Okuyan bir çocuk için de zararlı.
Başarı problemi mesela.
Başarı problemi yaşayacaksın, evet.
Bir yerde gerçekten emek harcamak var. Yani bir ay boyunca test çözüyorsun. Deneme sınavlarındaki puanını biraz yükseltmek için. Biraz yükseltince çok mutlu oluyorsun. İşte o hormon salgılanıyor. O hormonun salgılanması sana diyor ki daha çok test çöz. Fakat sen o hormonu çok basit bir şeyden, bir ay boyunca uğraş gerektiren bir iş yerine bir anlık, 5 dakikalık, 3 dakikalık bir lezzetle alıyorsun. Bu sefer bilinçaltı sana diyor ki onu yap, onu yap, onunla mutlu olacaksın. Sen bu sefer bunun içine düşünce başarısız veyahut başarıyı tam arzulayamayan, işte tıp ya yok tıp ben yapamam. Veyahut işte ne bileyim matematik öğretmenliği veya işte ne bileyim bir mühendislik veya işte ne bileyim bir avukatlık yaparsın. Ama sana bu suni arzu ve istekler engel oluyor.
Birçok şeyi elinden alıyor aslında.
Evet, ya evliliğini elinden alıyor, yuvanı senin elinden alıyor bu mastürbasyon. Hayatını elinden alıyor, aileni elinden alıyor. Sen mastürbasyon ile kendini tatmin ettiğin sürece bir noktadan sonra eşinle o aynı iştiyakı, aynı şevki yaşayamıyorsun. Çünkü sen kendini farklı yollarla tatmin etmişsin ve gördüğün o görüntüler, o izlediğin videolar artık eşinden mutlu olmamana sebep olmaya başlıyor. Ve eşinle o heyecanı yaşayamayınca iş çok daha kötü yerlere gidiyor ve sen başka kadınlara yönelmeye başlıyorsun. Neden? Çünkü o heyecanı arıyorsun. Neden zinaya düştün? Ne oldu yani? Ya ne bileyim, mutlu olamadım, farklı bir heyecan aradım diyor adam. Çünkü sen eşinle yaşayacağın heyecanı farklı yerlerde kaybetmişsin. Onun neticesinde iş seni zinaya kadar götürüyor.
Evet.
Yani sadece bununla da kalmıyor zararları. Sen her izlediğin görüntüde, her baktığın videoda vebal altına giriyorsun. Yani bir tıklamayla o videonun başka insanlara ulaşmasına vesile oluyorsun.
Evet, daha fazla insanın da izlemesine, hadi biz YouTube'da videolarımızda diyoruz ya, hani izlenin, beğenin ki daha fazla kişiye ulaşsın. Çünkü bunun bir etkisi var. Videonun daha fazla izlenmesinde bir etkisi var. Ve sen de buna işin bir ucundan tutmuş gibi bir şey oluyorsun yani.
Evet yani.
Zararlarından bahsederken en önemli zararlarından bir tanesi de manevi elem ve maalesef inkar meselesi.
Bediüzzaman Hazretleri bu konuyu ele alıyor zaten abi. Ben mana olarak aktarmaya çalışayım. Mesela kişi bir günaha devam ettikçe o günah kalpte yer tutmaya başlıyor. Yani ona biraz müptela, biraz aşık olmaya başlıyor. Şimdi birisi Müslümansa bundan vicdan azabı duyuyor. Neden? Melekler beni görüyor. Allah beni görüyor. Ben ne yapıyorum? Ben bu işi gerçekleştiriyorum diyor. Ama bir yandan da nefsi o işe müptela olmuş, alışmış. Bu devam ettikçe, devam ettikçe, devam ettikçe ister istemez nefis keşke melekler olmasaydı, keşke beni gören kimse olmasaydı diye böyle bir istek ve arzu uyanmaya başlıyor. Bak küfür tohumu yeşillenmeye başlıyor. Matematik sınavı iptal oldu dense en çok kim sevinir? En az çalışan çocuk sevinir. Niye? Çünkü ben zaten çalışmamıştım ki der ve mutlu olur. Şimdi burada da aynen onun gibi. Yani bir sınav var. Çok yanlış yapıyorsun, çalışmıyorsun, bu belli. Sınav iptal diyor. Yani
Birisi Allah'ın varlığıyla alakalı küçük bir şüphe attığı zaman, kafasını karıştırdığı zaman zaten günah bataklığında, zaten manevi elemler çekiyor.
o
O elemlerden kurtulmak için o adamın attığı şüpheye bir anda yapışıyor.
işte kendini güya şey zannediyor.
İnkar bataklığında buluyor kendini.
İnkar bataklığında buluyor ve kendini kurtulmuş zannediyor. Halbuki üstadın tabiriyle sineğin ısırmasından kaçıp kendini yılanların kucağına atıyor ama haberi yok.
Evet. Bu konuyla alakalı çözüm önerilerimize geçelim abi.
Evet.
Bu konuda nedir, ne değildir? Yani bu konuyu çözen insanlar nasıl çözüyor? Biz ne çözümler öneriyoruz? Bizim önerdiğimiz çözümlerden hangileri gerçekten başarılı oluyor? Kırılma noktası diye bir mesele var abi. Kırılma noktalarını tespit etmemiz lazım. Nedir kırılma noktası? Seni o günaha götüren bir kırılma anı var, tamam mı? O kırılma anı bazen bir hayal oluyor. Bazen bir düşünce oluyor. Bazen bir görüntü oluyor. Bazen işte ne bileyim Instagram'da böyle bir orada şöyle bir iki tur atmak oluyor. Yani küçük bir görüntü, küçük bir görsel, küçük bir hayal senin kırılma noktan olabiliyor. Bir anda seni ya bir şey olmaz, yapmazsın. Şu fotoğrafa, şu görüntüye baksan bir şey olmaz. Seni bir şey olmazlarla kandırıp o anda o kırılma noktasına geliyor. Tak seni tepetaklak ediyor ve artık önünü alamıyorsun. Ondan sonra şunu diyor. Abi ben kendimi durduramıyorum. Hayır, sen kırılma noktasında kendini durdurabilirdin aslında. O ilk anda kendini durdurabilirdin. Kırılma noktalarını tespit etmek zorundasın.
Yani durduk yere kalkıp da böyle bir şey yapmıyorsun.
Nereden golü yiyorum ben ya? Bunu çözmen, senin golü nereden yiyorsun ya? Bir yerde gol yiyorsun işte ya.
Evet.
Bunu çöz. Bunu çöz, olay tamam yani.
Bunu en iyi sen çözersin zaten.
Sen aynen öyle. Aynen öyle. Ya belki bak yazmışız. İkinci bakış. İkinci bakış abi. Yani şeytan sana bir şekilde ikinci bakışı baktırıyor. Belki sokakta baktırıyor. Belki Instagram'da baktırıyor. Belki de YouTube'da baktırıyor. Sokakta belki yani şunu diyor ya şeytan belki de.
Ya bak işte teyzenin kızı mı şu? Veyahut bak işte şu eski sınıf arkadaşın Ayşe mi? Lan eski sınıf arkadaşın Ayşe olsa da günah yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama işte şeytan seni bir şekilde aldatmaya, kandırmaya çalışıyor. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Ali arasında geçen bir konuşma var. Bu konuşmadan anladığım kadarıyla izah edeyim size. İlk bakış gözünü çevirdin. Şu an şeytan başladı uğraşmaya. Neden uğraşıyor biliyor musun? Şeytan çok şiddetli bir şekilde senin ikinci bakışı bakmana uğraşıyor. Neden biliyor musun? Çünkü ilk bakıştan gözünü çevirdin ya. Çok kolay bir şekilde çevirdin ve vacip sevabı kazandın. Bir vacip sevabı belki de binlerce nafile ibadetten daha hayırlı oluyor. Çok büyük bir sevap kazanıyorsun. Ama ikinci bakışı baktırdığın an o vacip sevabın bir anda günaha dönüyor. İşte o yüzden şeytan ikinci bakışı baktırmak için sana uğraşıyor. Yapma. Birinci çözüm önerimiz bu. Kırılma noktanı tespit et kardeşim. Acizliğini bilmek. Bu ne demek biliyor musun? Seni bu günahtan kurtaracak mesele demek. Yani sen Allah'ın mülküsün. Allah'ın mülkünde iş görüyorsun. Kainat Allah'ın, vücudun Allah'ın, aklın Allah'ın. Sen Allah'ın sahip olduğu bir vücuda, bir bedene sahipsin. O halde onu idare edecek olan da Allah'tır. Sen diyorsun ki abi şöyle yaptım bırakamadım, böyle yaptım bırakamadım. Allah'tan kaç defa istedin? Allah'ım ben böyle bir bataklığın içerisindeyim, ne olur beni kurtar. Allah'ım ben defalarca yaptım ama vazgeçemedim. Ne olur beni bu bataklıktan kurtar. Allah'ım bu porno illeti, bu mastürbasyon illeti benim ailemi, yuvamı dağıtacak. Allah'ım gençliğimi benden alıyor. Allah'ım beni berbat yollara sürüklemeye başladı bu illet. Allah'ım senin rızanı kaybetmek üzereyim. Ne olur beni bu illetten kurtar diye yalvarmak lazım. Yani acizliğini bilip bunun kurtuluşunu Allah'tan istemek lazım. En önemli mesele. Çünkü seni bundan kurtaracak olan Allah'tır. Allah sana nasip edecek ve bir anda kurtulacaksın belki de. Adam diyor işte abi kurtulamıyorum, abi şöyle abi. Adam bir anda bir şey oluyor. Abi diyor işte sen şöyle dedin, işte böyle yaptık, şunu yaptım, dua ettim. Sonra birdenbire oldu diyor. Birdenbire hem onu bıraktım diyor, hem namaza başladım diyor. Hem işte Risale-i Nur okumaya başladım, Kur'an okumaya başladım. Birdenbire her şey değişti. Sen değiştirmedin onu, Allah değiştirdi işte.
Ya ben bunu bırakacağım. Allah bana bunu nasip eder. Niye nasip etmesin?
Acizliğini bil. Bunu senden alacak olan ve seni bu işten kurtaracak olan Allah'tır. Bunu unutma. Ya ben çok berbat, pislik bir adamım. Ben nasıl Allah'tan böyle bir şey hani... Hayır. Ne halt yediğini zaten Allah biliyor. Ne kadar berbat bir durumda olduğunu zaten Allah biliyor. Ne kadar büyük bir günah bataklığının içinde olduğunu zaten Allah biliyor. Kimden neyi saklıyorsun?
Bir de başka kime gideceksin ki?
Gidecek başka kapın mı var?
Allah'a gitmedin.
Gideceksin, Rabbinin huzuruna çıkacaksın. Allah'ım beni bundan kurtar.
Kim çözebilir ki başka zaten?
İnsan dedi ben sana nasıl müdahale edebilirim ki?
Ben senin nefsini nasıl bundan kurtarabilirim?
Evet.
Ama Allah'tan isteyeceksin abi. Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtaran Allah. O denizin dalgaları, kapkaranlık bir gece. Ya artık her şey bitmiş. Ümit kesik bir vaziyette. Yunus Aleyhisselam'a o balığı hizmetkar etmiş Cenab-ı Allah. Nasıl? Yunus Aleyhisselam, ben acizim Allah'ım. Ben bu balıktan da kurtulamıyorum, bu karanlık geceden de kurtulamıyorum diyor. Aynen öyle de sen de bir karanlığın içindesin kardeşim. Bir bataklığın içindesin. Nefsin aynı Yunus Aleyhisselam'ı yutan balık gibi seni yutmuş, istediği yere götürüyor. Bir o günaha götürüyor, bir bu günaha götürüyor, bir öbür bataklığa sokuyor, bir namazlardan uzaklaştırıyor. Sen Allah'tan istersen Yunus Aleyhisselam'a balığı hizmetkar ettiği gibi seni yutmuş olan nefsini de sana hizmetkar edebilir. Seni sahili selamete bir anda çıkarır Cenab-ı Allah. İşte sen Allah'tan istemelisin bu meseleyi. Şimdi arkadaşlar videonun başında bir çözümden bahsetmiştim. Yani bu çözümü uygulayanlar gerçekten bu illetten kurtuldular demiştim. Çözüm şu kardeşim. Ümitsizlikten vazgeçmek. Ne demek oluyor bu? Abi bu günaha girdim. Defalarca girdim. Defalarca tövbe ettim. Eskiden çok aşırı yapıyordum. Ama artık çok nadiren fakat nefsime hakim olamıyorum. Bir anda kendimi için içinde buluyorum. Belki haftada bir kere veyahut haftada iki kere veyahut ayda bir iki kere oluyor. Ama bir anda işin içinde buluyorum kendimi. Olmuyor. Yapamıyorum. Benden adam olmaz. Ben Allah'ın huzuruna da böyle çıkamam. Namaz da kılmamam lazım artık. İşte bu ümitsizlik batağıdır. Bu bataklıktan, bu mastürbasyon porno bataklığından 1000 derece daha berbat bir bataklıktır kardeşim. Eğer ümitsizlik batağından çıkarsan bütün günahlardan vazgeçebilirsin. Cenab-ı Allah günahlarının ardından hemen tövbe edenleri sever. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu manada birçok hadis-i şerifi var. Hemen tövbe edin. Anında tövbe edin. Ya ben bu günaha şimdi girdim, 10 dakika sonra tövbe mi edeceğim? Bu samimiyetsizlik değil mi? Diyen şeytana sakın aldanma. Hemen tövbe et.
Ve bırakılabilecek potansiyel sende varken bunu bırakamayacağını söyleyen tamamen şeytandır.
Evet. Sen o şey var ya, sen o iğrenç videoları izledin.
Bırakan bir sürü insan var.
Şimdi gelip de namaz mı kılacaksın? Şeytan seni bununla kandırıyor ya. İnanma ya, inanma, aldanma. Hemen tövbe et.
Sen yapman gerekeni yaparken aslında yapman gerekeni yapma diyor sana.
Ne diyor Zümer suresi 53. ayette Cenab-ı Allah?
Ey günahlarına karşı, nefislerine karşı aşırıya giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin diyor.
Çünkü Allah
Günahlarında aşırıya giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin.
çok zina yapmış, onu yapmış, bunu yapmış, şunu yapmış. Rahmetimden ümidimi kesmeyin diyor. Allah bütün günahları affeder diyor. Bütün günah. Cemi kelimesi geçiyor orada. Cem zaten tamamını, toplamı yani. Hepsini alır. Hepsini affeder Allah. Yani şundan çıkalım, böyle bir dünya yok. Ümitsizlik, yapamam, edemem, nasıl affolacağım, ha, düzelmem,
Ben çok kuvvetli tövbe ettim ama yine girdim abi ya. Olmuyor. Ben tövbe etsem de adam olmam. İyi de yani evet, yok öyle bir şey.
düzelmem falan. Yok öyle bir şey yani.
Bir de tövbe öyle bir şey değil ki yani. Ya devam edeceksin tövbe etmeye. Ben bir kere tövbe ettim, bir daha imkansız o günahı işlemeyeceğim. İyi de böyle olsa o zaman yani hiçbir problem kalmaz ki zaten. Hepimiz günahsız melek gibi adamlar oluruz yani. Hepimiz bütün günahlara bir kere tövbe edelim. Bitsin gitsin.
Ya kıyafet kirlenmesi gibi belki basit kaçacak ama yani. Abi kıyafetimi yıkıyorum yıkıyorum gene kirleniyor.
O zaman bir daha yıkamayayım ben bu kıyafeti.
Bir daha yıkamayayım ben bu <laughs> kıyafeti.
Var mı böyle bir şey? Yani değiştireceksin, yeni kıyafet giyeceksin. Onu da yıkayacaksın.
Evet.
Hemen yıkayacaksın. Hemen temizleyeceksin.
Temizlediğinde de temizlendiğine inanacaksın.
Şimdi sen sokağa çıktın, üzerine bir çamur sıçradı. Ben bu çamurla nasıl bu gömleğimi makineye atarım? Ben bir ay boyunca bu çamurla yaşayacağım.
Sürekli sıçrıyor zaten.
Ulan yok, hemen hemen yani hemen temizle.
Evet.
Yani Cenab-ı Allah bağışlar, Cenab-ı Allah affeder, merak etme. Yalnız işin şu boyutu da var. Hani evet, hiçbir zaman ümitsizliğe düşmeyeceksin. İşte gerçek çözüm budur kardeşim. Yalnız pişmanlık duymuyorsan,
Bunun evet, pişmanlık duymuyorsan, hani gayet rahatsan
tövbe edecek bir şeyin yokmuş gibi rahatsan.
ya da şunu diyorsan ya nasıl olsa Allah affeder. Bizim bahsettiğimiz profil bu değil.
Evet.
Eğer sen zaten Allah affeder deyip rahatça giriyorsan seninle ayrı bir şey konuşalım biz. Konuyu konuşmayalım.
Evet.
O daha ciddi bir sıkıntı çünkü. Hataya düşer adam hatası olduğunu bilir. Yanlış olduğunu bilir. Tövbe eder. Kurtulmaya çalışır. Bu normaldir. Ama bir de bir problem var ki bunu hiç hata olarak görmemek. Bu hata değil, bu da günah mı? Bu da yanlış mı? Çok abartmıyor musunuz? Tarzında bunu örtbas etmeye çalışıp yani sanki bu çok normal bir fiil ve davranışmış gibi yaşıyorsa bir insan, onda gerçekten ciddi bir problem var demektir yani.
Evet.
Önce onu konuşmak lazım yani.
Hani bir söz var ya, bir Allah var deyip yok gibi yaşamaya devam mı edeceksin kardeşim? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye? Belki yarına kadar kalacaksın. Belki bu gece uyuyup yarın sabah gözünü mahkeme-i kübrada, Cenab-ı Allah'ın huzurunda açacaksın. İster misin? Gözlerin orada konuşsun, cevap versin. Allah'ım senin emrini bile bile beni de bu günahına alet etti. Şikayetçiyim Allah'ım. Kulakların cevap versin Allah'ım, şikayetçiyim. Ellerin, kolların, gözlerin, kalbin, ruhun, aklın. Allah'ım beni de bu kötü işe alet etti. Senin yasaklarına beni de alet etti. Ben şikayetçiyim Allah'ım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la yüz yüze bakacaksın, göz göze geleceksin. Ne cevap vereceksin? Ben biliyordum günah olduğunu ama umrumda değildi. Yine yaptım.
Allah'ım senin emrettiğini, yasak dediklerini biliyordum ama ilgilenmiyorum. Umrumda değil. Devam ettim. Niye? Niye? Çünkü ben nefsimin arzu ve heveslerini senin emir ve yasaklarının önüne koyuyorum Allah'ım. Senin emir ve yasaklarından benim nefsimin istekleri daha önemli Allah'ım. Haşa ve kella. Vücut dilinle bunları söylemeye devam mı edeceksin? Bir Allah var deyip yok gibi yaşamaya devam mı edeceksin? O haleti, o vaziyeti yaşarken ve yaparken unutma. Annenden, babandan, ailenden, çevrenden gizleniyorsun fakat Allah seni görüyor kardeşim. Rabbin seni görmeye devam ediyor. Bir an evvel tövbe et kardeşim. Tövbe kapısı her daim açık. Fakat ölünce kapanacak. Belki bugün sokağa çıktığında karşıdan karşıya geçeyim derken bir arabanın çarpmasıyla ahirete geçeceksin. Nasıl ki şu an bu odadan çıkacaksın, bir gün dünya odasından da dünya misafirhanesinden de çıkacaksın. Rabbinin huzuruna gideceksin ve hesap vereceksin. Hesap günü geldiğinde alnın ak, kalbin temiz, günahlarından arınmış bir halde olman ümidiyle, niyetiyle bir tövbe et. Öyle bir tövbe et. Öyle bir tövbe et ki Rabbin bütün günahlarını silsin ve seni bu bataklıktan kurtarsın kardeşim. İşte senden istediğimiz budur ve yaparsın. Ben inanıyorum. Sen bunu başarabilirsin. Ayağa kalk. Bir adım at. Sen bir adım gidersin Rabbine. Rabbin sana 10 adım, 100 adım, 1000 adım gelir. Hiç merak etme. Allah'a emanet ol kardeşim.